Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, biliyorsunuz Udemy kanalımızda birçok kursumuz vardı. Maalesef Udemy kanalımız ban yedi. E, kurslarımızı Xbowtie e, sitesine taşıdık. E, burada kurslarımızı bulabilirsiniz. Şu an e, S T M otuz iki kursumuzun tamamı burada. Daha sonra C dili kursumuz burada. E, Proteus'u aldım. Git var. Ayrıca uygulamalı sayısal tasarım kursumuzun e, birinci serisi de burada. Birkaç gün sonra e, diğer kurslarımız da burada bulunacak. E, özellikle e, merakla beklenen uygulamalı sayısal tasarım iki kursumuz da gelecektir. Evet, Xbowtie sitesine e, geçişimiz özel. E, Udemy üzerinde en çok satan kursumuz olan S T M otuz iki ile A'dan Z'ye Gömülü Sistemler kursumuzu e, vereceğim linkle alan e, bütün arkadaşlarımıza iki kursumu hediye edeceğim. Burada bulunan ve gelirse diğer kurslarımızda isteyebilirsiniz. E, kursumuzun linkini zaten aşağı bırakıyor olacağım. Oradan e, alabilirsiniz. E, o linke tıklayarak kursumuza gidebilirsiniz. İsterseniz şuradan bir oturum kapat diyelim. Evet. E, buradan zaten vereceğim linkle de veya S T M otuz iki yazarak da kursumuzu bulabilirsiniz. Şu an kursa e, gidelim. Link ile giderseniz direkt olarak indirim yansımış olur. Eğer indirim göremezseniz de e, buraya S T M otuz iki new yazarsanız da evet, şöyle klavyeden yazalım. S T M otuz iki new yazıyorum. Daha sonra bunu uygula derseniz gördüğünüz gibi fiyatımız düşecektir. doksan iki nokta seksen T L. Daha sonra sepet ekle deyip sepete giderek ödemeyi bitirebilirsiniz. Tabi eğer giriş yapmamışsanız giriş yap kısmından girmeniz gerekiyor. Yani Google'la da girebilirsiniz veya Facebook'la ya da aşağı kısımdan ücretsiz kayıt ol'la da e, kayıt olup daha sonra girişinizi yapabilirsiniz. Şöyle biz isterseniz girelim. Evet, daha sonra devam et kısmından ödeme bilgilerinizi girip ödemeyi de yapabilirsiniz. E, kursumuza girdiğinizde de ilk kısımda Telegram kanal linki bulunuyor. E, bu kanala katılabilirsiniz. E, burada bilgi alışverişinde bulunacağız. E, yani yardımlaşma grubumuz olacak. Buradan sorularınızı sorabileceksiniz. Veya herhangi bir bilgiyi diğer arkadaşlarınızın öğrenmesi için atabileceksiniz. Artık burayı da beraber büyütmeye çalışacağız. E, kurslarımız birçok arkadaşımıza yardımcı oldu. E, olmaya da devam edecek. Bunu da Xbowtie sitesinden yapmayı düşünüyorum. Videoyu beğenir, ilgili arkadaşlarla da paylaşırsanız sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum.